Sevgili dostlar, Ermenistan'la yapılan anlaşma sonrası Azerbaycan'ı yenildi gibi gösterip yorumlarda İlham Aliyev'e hain diyecek kadar ileri gidenleri görüyorum. Yapılan anlaşmada kaybeden tek taraf Ermenistan'dır. Ermenistan büyük toprak kaybetmiş, Azerbaycan'sa çok büyük bir mücadele sonrası işgal altındaki topraklarının büyük bölümünü geri almıştır. Neredeyse sahada kazandığı toprak büyüklüğü kadar masada da Laçın, Kelbecer ve Ağdam'ı tek mermi atmadan almıştır. Evet, hepimiz istiyorduk ki Azerbaycan Dağlık Karabağ'ın tamamını ele geçirsin. Ancak uluslararası diplomasi ve konjektür dört dörtlük istediğiniz gibi ilerlemiyor. Bu yaşadığımız olaylar ve alınan topraklar, çok büyük mevzular ve tarihe geçen hadiseler. Azerbaycan, Türkiye'nin desteğiyle elindeki imkanları sonuna kadar kullanmış. Putin'in Paşinyan'a olan tavrını çok güzel analiz etmiş ve bu fırsatı yakalayıp birçok yeri işgalden kurtarmıştır. Bu çok büyük bir başarıdır. Bunu görmemek nankörlük olur.
Xalqımı aldatmaq istəmirdim. Heç vaxt aldatmamışam və aldatmayacağam. Azərbaycan xalqı bunu bilir. Mən bilirəm nəyi, nə vaxt, necə etmək lazımdır. Əminəm ki, xalqımızın mütləq əksəriyyəti başa düşürdü mən nəyi nəzərdə tuturam. Bax, burada bu öhdəlik var. Məcbur edik onu. Məcbur etdik, zorla məcbur etdik. Başına vura vura. Məcbur etdik.
Allah'ın izniyle inanıyorum ki Yüce Allah önümüzdeki dönemlerde öyle bir fırsat daha yaratacaktır ki Azerbaycan tekrar bu fırsatı değerlendirip işgal altında kalan diğer yerleri de işgalden kurtaracaktır. Buna olan inancımız sonsuzdur.
Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, yenilgiyi kabul ederek Dağlık Karabağ'dan çekileceklerini açıklamasının ardından aldığı bu kararda ordunun etkili olduğunu söyledi. Gece boyunca sokaklarda gerilim yüksekti. Anlaşmayı protesto etmek için devlet binalarına saldıranların görüntüleri sonrası Başbakan Nikol Paşinyan bir açıklama daha yaparak kararını almasında ordunun etkili olduğunu söyledi. Paşinyan konuyla ilgili bu kararı ordunun bu adımı atmanın gerekliliği konusundaki ısrarı sonrasında aldım ifadelerini kullandı.
Biz Azerbaycan'ı sırf kardeşimiz olduğu için değil, uluslararası hukuk bakımından haklı olduğu için de destekliyoruz. Gelinen aşamada Azerbaycan'ın sahada kazandığı başarı otuz yıllık işgalin artık sürdürülebilir olmadığını göstermiştir. Nitekim dün gece yarısı itibarıyla da artık Ağdam, Laçin, Kelbecer'de işgalin takviye, takvime bağlı şekilde sonlandırılması kararlaştırılmıştır. Eskiden beş artı iki formülü vardı. Şimdi bir Aralık'a kadar inşallah tüm işgal edilmiş yedi bölge rayon Azerbaycan'a iade edilecek. Bunun için çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Rusya Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada Dağlık Karabağ'da sadece Rus askerlerinin olacağı vurgulandı. Bu açıklamadan kısa süre sonra konuşan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, "Sahada ve masada hep Azerbaycan'ın yanında olduk. Bundan sonra da olmaya devam edeceğiz," dedi. Çavuşoğlu, burada savaşı başlatan Ermenistan'dı. Önce işgal altında olmayan topraklara saldırdı. Daha sonra ise çatışma altındaki sivillere saldırdı. Hem işgalcisin hem de saldırgansın. Bunun bedelini ödetirler. Ödettiler de, dedi.
Gün gələcək, cəzasını alacaq. Sıçan kimi gizlənib, bax bu sənədi götürüb ağlaya-ağlaya imzalayacaq. Yerini göstərdik, dərsini verdik. Qovmuşuq onları torpaqlarımızdan. İti qovan kimi qovmuşuq. Demişdim ki, qovacağıq. İti qovan kimi qovacağıq və qovmuşuq. İti qovan kimi qovmuşuq. Və qorxularından indi bu sənədə imza atır. Bilir ki, gələcəyik biz Ağdamada, Kəlbəcərədə, Laçınada heç kim bizi saxlaya bilməz. Hər kəs bizim gücümüzü göstərdi, e, gördü. Hər kəs bizim dəmir yumruğumuz <clears throat>
Ermenistan, Azerbaycan ve Rusya arasında imzalanan ateşkes anlaşması sonrası Rus barış gücü askerlerinin Karabağ'da konuşlanmasına başlandı. bin dokuz yüz altmış Rus askeri sabah saatlerinde Karabağ'a intikal etmeye başladı. Anlaşmaya göre Azerbaycan ve Ermenistan kontrol ettikleri pozisyonlarda kalacak. Ermenistan işgal altında tuttuğu Laçın, Kelbecer ve Ağdam illerini ay sonuna kadar boşaltacak. Anlaşma gereği bölgede barış gücü olarak görev yapacak. Azerbaycan'ın zaferini manşete taşıyan A B D'li Bloomberg, barış anlaşmasında Türkiye'nin rolünü vurgulayan bir makale yayınladı. Azerbaycan, Ermenistan arasında imzalanan anlaşmanın Türkiye için oldukça önemli bir zafer olduğunu vurgulayan Bloomberg, Türkiye'nin bundan böyle bölgede önemli bir güç olacağını vurguladı. Bloomberg yayınladığı analizde barış anlaşmasını sağlayan taraflardan biri olmamasına rağmen bu anlaşma Erdoğan için stratejik bir zafer. Erdoğan, Azerbaycan'a olan desteğiyle beraber Kafkaslar üzerinde Rusya'nın arka bahçesine erişimi garantiledi. Türkiye diplomatik ilişkisi olmadığı Ermenistan'a rağmen artık Güney Ermenistan üzerinden zengin topraklara erişim elde edebilecek ifadelerini kullandı. Azerbaycan'ın kardeş ülke Türkiye'nin verdiği kuvvetli destek sayesinde kazandığına dikkat çeken Bloomberg, bu zaferin Türkiye'nin Ermenistan'la olan ilişkilerinde de üstünlük sağlayacağına işaret etti. Bloomberg ayrıca Rus Devlet Başkanı Putin'in öncülüğünde imzalanan ve iki gün önce Putin'in Erdoğan'ı arayarak anlaşma hakkında görüşmeler yapıldığını ve Türkiye'nin önemli bir rol üstlendiği anlaşmanın A B D ve Fransa'yı da devre dışı bıraktığını vurguladı. Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.